Sizlere Hürriyet Gazetesi'nin tüketicilere ihanetinden söz edeceğim. Evet, bu Zabıta Tüketici Bürosu'nun açılış töreni.
Biz kimsesizlerin kimi olacağız. Biz sessiz yığınların sesi olacağız demiştik. Kimsesizlerin kimi olmadan sizler de bir birimimizi, ünitemizi oluşturacak olursanız, inanıyorum ki halkımızın bu konudaki duyarlılığı çok daha farklı olacak.
Evet, şu solda görülen kişi benim.
Utanmadan işin üzerine gidiş.
Törende Hürriyet Gazetesi'nin muhabiri töreni izlemeyi bıraktı. Kesinlikle töreni izlemedi. Ard arda yüzüme flaşlar patlattı. Bakın, bu haberi yaptı. Tayyip'in türbanlı zabıta memurları diye. Göreve gelir gelmez iki türbanlı memuru başkanlık sekreteri yapan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Tayyip Erdoğan, önceki günde türbanlı zabıta memuru Suzan Çelik'i tüketici bürosu sorumlusu olarak atadı. Kemal Diyarbakir haberi yapan. Daha önce T V'lerde tüketici programları yapan Çelik, belediyede işe girince tesettüre uygun giyinmeye başladı şeklinde bir ifade var. Tamamıyla beni hedef alan bir haber. Mazimi bile sorgulamış. Sonra vefat etti Kemal Diyarbakir. Ali Müfit Bey döneminde ona metiyeler dizen bir şey yapıldı. Anma programı. Bakın. Fakslar çekildi şeyden, basın odasından, basın biriminden. Sayın Diyarbakir, gazetecilik mesleğinde gösterdiğin titizlik, sevgi ve hala yıllar sonra aydınlatan ilk günün heyecanıyla dolu meslek aşkın, seni tanıyanların geleceğin gazetecilerine aktaracağı değerli bir miras olacaktır. Sevgiyle ve iyilik dileklerimizle diye böyle belediyenin basın, bakın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın basın bülteni yirmi bir Mart iki bin bir tarihli. Kimmiş yazdıkları kişi? Yani kim için yazmışlar? Mevlid okutmuşlar. Evet.
Kim için? Şu haberi yapan muhabir için. Yani burada tüketici bürosu yok. Tüketici bürosunun ne yapacağı yok. Törenle ilgili herhangi bir bilgi yok. Hiçbir şey yok. Sadece zabıta tüketici bürosunda daha önce televizyonlarda program yapmış birinin görevlendirilmesi konusu var. Ve bu insanın, yani benim tesettüre uygun giyinme şeklini tercih etmiş olmam var. Bunun dışında başka hiçbir bilgi yok. Haber değeri yok. Böyle bir habere imza atmış biri hakkında böyle bir basın bülteni düşünebiliyor musunuz?